Abla şunlar iki buçuk kilo ne çalıyor?
E, ben bu şekilde değil. beş kiloluklara üç kilo sığıyor diye biliyorum.
O var. Oğlum sen de mi? Yok yok, ben, ben şimdi işte.
Hayırlı günler diliyorum. Salça
Bu yıl kişiye özel yaptığımız ürün, yani her sene yapıyoruz esasında bu ürünü. Bu yıl biraz daha geliştirdik biz bunu, biraz daha böyle yılbaşına konseptine daha uygun hale getirdik. E, tabii müşterilerimiz bunu sürekli her yıl bizler yaptığımız için tekrardan tekrardan e, sürekli sipariş etmek istiyorlar. E, dolayısıyla da her yıl yenilik yapmamızı istiyorlar. Bu yıl da etiketlerde biraz farklılık e, yaptık. Biraz daha böyle yılbaşı konseptine daha uygun olarak e, tasarladık. E, satışlara da sunduk. Düşündüğümüzden daha fazla talep gördü aslında. Her seneki alan müşteriler tekrar almaya başladı. Dolayısıyla satışlardan çok memnunuz. Sıradanlık olmasın diye içerisindeki ürün e, Türkiye genelindeki yarışmada altın ödülü alan bir ürün. Sızma kategorisinde Edremit bölgesinden olduğu için. E, bu ürün de çok zaten e, kaliteli bir ürün. Yani kalite yönünden çok bu bölgenin çok kaliteli ürünlerinden bir tanesi diyebiliriz. Çünkü bölgede çok kaliteli ürünler var. E, ödül alıp tescillendiği için de çok memnunuz. Bademlisi var, hepsi var.
yok. Normal.
Biberli istersen bu biberli en iyisidir. Bunun içerisindeki gerçek biber.
Ne kadar kilosu?
seksen beş lira ablacığım.
seksen beş lira. Bunu şey yapabilir miyiz? Ee,